Herkese merhaba gezegen halkı. Ben Kemal Keskin. Bazılarınız beni Bilkentli mühendis olarak da tanıyor YouTube'dan. Onlar zaten neden size böyle seslendiğimi anladılar bile ama siz de ufak bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Zamanında Bilkent'e derece yaparak ışınlanmış biri olarak nacizane önerilerimle sizinle sohbet etmek için buradayım. Umarım paylaştığım şeyler sizin için bir nebze olsun faydalı olur ama daha fazla uzatmadan sizi ateş hattından kurtaracak yardım hattı yani sınav hattı başlasın. Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu podcast'i şu an ders çalışırken dinliyorsan veya izliyorsan lütfen daha sonra izlemek veya dinlemek üzere podcast'i kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğuna fırlatılırsın. Evet, bunu sürekli söylemeye devam edeceğim. Her ne kadar hemen çıkma oranını arttırsa ve bana kanalıma zarar verecek olsa da bu önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü ders çalışırken gelen bildirimler gerçekten dikkatimizi dağıtabiliyor ve bu yüzden de ben bunu elimden geldiğince, aklıma geldikçe söylemeye devam edeceğim. Benim videolarımı lütfen sadece veya podcastleri sadece ders aralarında dinleyin. Evet, 60 gün kaldı. Biliyorum şu an çoğunuzun üzerinde çok fazla stres oluşmaya başladı. Evet biliyorum, daha önceden de stres hissediyordunuz ama şimdi çok daha fazla stres yaşıyorsunuz. Çok daha fazla karamsarlığa kapılma eğilimindesiniz ve aslında çok daha fazla mutsuzsunuz bir bakıma. Çünkü sınavın da yaklaşmasıyla birlikte özellikle bu dönemlerde havaların da ısınmasıyla ve işte bu MSÜ sonuçlarının da açıklanmasıyla, yani sınavın yaklaştığını daha çok hissetmeye başladığınızdan itibaren kendinizi çok kötü hissetmeye başladınız. İşte bazılarınız belki ders çalışırken artık odaklanamamaya başladı. İşte ne bileyim, aklına türlü türlü <laughs> değişik senaryolar gelip masanın başında oturduğu halde aslında ders çalışamıyor halde buluyor kendini bazılarınız, biliyorum. Hem öğrencilerimden hem de hani sizin bana attığınız yorumlardan, mesajlardan bunları gayet net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Ben de aslında bunun hakkında birlikte dertleşelim, sohbet edelim istedim. O yüzden hani bu podcast'i kaydediyorum şu anda. İnşallah faydalı olur. Şimdi öncelikle şunu çok duymaya başladım. İşte zaten ben artık mezuna kalacağım. Hiçbir şekilde başaramayacağım. İşte benim hedeflediğim şey bu aslında ama ben bunu artık yapamayacağım gibi şeyler çok fazla duydum. Yani bunun aslında hem doğru hem de yanlış tarafları var. Yani tabii ki bu anlattığım ölçüde doğru tarafı yok ama mezuna kalabilirim düşüncesinin bir doğru tarafı var. O da şu arkadaşlar, yani siz ne olacak en kötü mezuna kalırım dediğiniz zaman üzerinizdeki baskıyı bir tık azaltabilirsiniz. Yani siz sınav anında Olabilecek herhangi kötü bir senaryoda hani en kötü mezuna kalırım düşüncesiyle daha rahat olabilirsiniz ve bu da size daha az hata yaptırır. Ama siz mezunluğu bir ölüm gibi, bir yolun sonu gibi görürseniz, yani ben hiçbir şekilde mezuna kalamam, ben ne olursa olsun bu sene gideceğim derseniz, o zaman da hani herhangi bir olumsuzlukta çok fazla paniğe kapılırsınız ve bu da size çok fazla hata yaptırır. Bundan zaten bahsetmiştik daha önceki videolarda ve podcastlerde. Ama burada yine söylemek istedim. Ama tabii ki bunu derken şu anda elinizden gelen her şeyi yapıyorsanız eğer bu doğru bir şey. Yani siz elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Gerçekten iyi çalışıyorsunuz. Gerçekten çok fazla hani çaba sarf ediyorsunuz. O zaman dersiniz ki ya ben elimden geleni yapıyorum. Tevekkül ediyorum. Olmazsa da mezuna kalırım. Önemli değil. Hayallerim için bunu yapabilirim. Sıkıntı yok diyebilirsiniz. Bu size gayet iç huzur verir ve mutluluk <laughs> sağlar yani. Emin olabilirsiniz bundan. O yüzden böyle düşünmek hiçbir şekilde kötü bir şey değil bence. Gelelim kötü tarafına. Şimdi siz şu andan itibaren atıyorum şu an 60 net yapıyorsunuz ve ama aslında 80 netlik bir yer istiyorsunuz veya 80 net yapıyorsunuz, 100 netlik bir yer istiyorsunuz. Ve bunu yapamadığınız için, şu anda bu netleri yapamadığınızdan dolayı bir karamsarlığa kapılıp ya galiba ben mezuna kalacağım diyerek bunu bir ders çalışmadan kaçış aracı olarak görürseniz, yani bunu söyleyerek ders çalışmalarınızı azaltırsanız kademeli olarak, çünkü genelde bunu söyledikten sonra insan kendine bir tık böyle rehavete kapılabiliyor. Ya zaten şu anda temel atsam yeter, işte seneye de güzel bir çalışmayla dereceye oynarım diye kendini kandırabiliyor. Aslında böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Çünkü siz şu andan itibaren kendinize bunu söyleyip ders çalışmalarınızı azalttığınız zaman sınavda kötü bir sıralama yapıyorsunuz ve bu da sizin moralinizi çok fazla bozuyor. Yani tamam, şimdi şöyle düşünelim. Gerçekten mezuna kalacak olun. Yani ileride siz mezuna kalacaksınız diyelim ki. Bu hangi sıralamayla kalacağınıza göre farklı senaryolardan oluşur. Siz mesela atıyorum ilk binlik bir yer istiyorsunuz ve siz 100 binde mezuna kaldığınız zaman ilk bine girme ihtimaliniz, yani kendinize inanma oranınız diyeyim, çok daha az oluyor. Ama siz atıyorum 20 binde mezuna kaldığınız zaman zaten ben hiç çalışmadan 20 bin yaptım ya da az çalışarak 20 bin yaptım. Şimdi bir yıl daha var. Bir yıl daha çalışıp ilk bine çok rahat bir şekilde girebilirim diyebilirsiniz. Buna inanabilirsiniz, inandırabilirsiniz kendinize. Ama eğer şu anda bunu bir kaçış aracı olarak görüp ders çalışmalarınızı azaltırsanız ve zaten yapamayacağım ben niye çalışıyorum ki, işte birazcık dinleneyim, sınavdan sonra başlarım moduna girerseniz eğer, emin olun seneye de olmayacak. Ya bundan emin olabilirsiniz. Yani ben çok gördüm. Ya tabii ki istisnalar vardır. Hani ona bir şey demiyorum. Ama çok gördüm böyle öğrenciler ve hiçbir zaman tam anlamıyla istedikleri sıralamayı yapamadılar diğer senede. Yani bu böyledir arkadaşlar. Yani siz şu an kaçarsanız bir daha O cesareti gösteremeyeceksiniz. Belki yine bu seneden fazla çalışacaksınız ama siz sonuçta kaçmış olacaksınız ve kendinize hani kendi kendinizi bir hayal kırıklığına uğratma olayı olmuş olacak orada. Ve kendinize bir daha tam anlamıyla hiç güvenemeyeceksiniz. O yüzden şu anda mezuna kalma olayını lütfen birinci anlattığım şekliyle aklınıza getirin. Yani ne olacak abi, en kötü mezuna kalırım ya modunda olun. Yani çünkü bu bir yolun sonu değil, bu bir dünyanın sonu değil. İnsanlar üniversitede bir iki kez sınıfta kalabiliyorlar veya insanlar üçüncü kez, dördüncü kez mezuna kalabiliyorlar ve bu dünyanın sonu gerçekten değil. Yani hayata atılma yaşınız ne olursa olsun, önemli olan sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, nasıl bir kişiliğe, karaktere sahip olduğunuz ve bu hayatta her zaman fark oluşturan etmenlerden bir tanesi olacak. O yüzden hani bunları bir dünyanın sonu olarak görmeyin arkadaşlar. Yani siz eğer kendinize yeteri kadar güvenirseniz, yeteri kadar kendinizi geliştireceğinizi düşünüyorsanız ileride, o yüzden hani bu sene veya bir iki senede başarısız olmuş da olabilirsiniz. Belki şu an beni dinleyen mezunlar da oluyor olabilir. İşte ben zaten mezuna kalmıştım iki kere. Şimdi üçüncü kez nasıl kalacağım da diyebilirsiniz şu an kendi kendinize veya işte bir sene mezuna kalanlar için. Ama bir yerde olacak arkadaşlar. Ben eminim. Yani tabii ki şu an <laughs> mezuna kalacaksınız diye söylemiyorum bunu. Ama oldu ki olmadı yani. Ben inanıyorum. Eğer siz gerçekten kendinize inanırsanız ve çabalarsanız, özellikle çabalarsanız, çünkü burası önemli. Şimdi siz <laughs> kendinize inanıp çabalamazsanız tabii ki olmaz. Ama gerçekten elinizden geleni yaparsanız mutlaka hayatınızın bir döneminde bunun karşılığını alırsınız arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? <laughs> Aklıma gelmedi. Karamsarlığa kapılmıyoruz. Kelime aklıma gelmedi. Karamsarlığa kapılmıyoruz ve ders çalışmaya, güzel bir şekilde ders çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz, daha mutlu hissedeceksiniz. Evet, mezuna kalma psikolojisi daha rahat tabii ki ders çalışmaktan kaçtığınız için. Ama uzun vadede benim söylediğimi yaparsanız çok daha mutlu hissedersiniz. Çok daha kendinize güveniniz olur arkadaşlar. Yani böyle umarım bir nebze olsun sizi motive edebilmişimdir. Bir nebze olsun sizi anladığımı hissettirebilmişimdir. Siz de neler hissediyorsanız alta yorum olarak yazabilirsiniz. Belki hani mezuna kalmış arkadaşlarınız da vardır. Daha önce bunu tecrübe etmiş olarak veya bunu şu anda düşünen arkadaşlarımız vardır. Hani neler hissediyorlar, ne düşünüyorlar, neyden dolayı böyle hissediyorlar? Bunları alta yorum olarak yazabilirler. Zaten gezegen halkından biriyseniz çoktan abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bir de eğer ders çalışma noktasında sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, biliyorsunuz Twitch'te biz 24 saat boyunca canlı kütüphanemiz var. Orada Twitch Sınav Hattı kanalından bize eşlik edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu veya podcast'ı beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı lütfen unutmayın. YouTube'dan izleyenler hoşça kalın.